Diyoruz. Şimdi bizim toplumumuzda en sık olarak iki tip deformite var. Birincisi güvercin göğsü, diğeri ise kunduracı göğsü. Kunduracı göğsü biraz daha fazla oluyor.
Evet.
Eskiden kunduracılar varmış. Bu e, herhangi ayakkabıyı tamir ederken ağızlarına çivi alıyorlar. Ayakkabıyı böyle göğüs duvarına basıyorlar. İman tahtası dediğimiz sternum üzerine basıyorlar. Bastıktan sonra da o sternum her gün bir milim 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 örneğin yani öyle bir şey yok da ama ilerleyen dönemde bakıyorsunuz kunduracı bir eşiniz var, tanıyamıyorsunuz.
Hı hı.
Göğsü çukurlaşıyor, tamam mı?
Anladım.
Buradan kunduracı göğsü diye bu bir tanımlama yapılıyor. Ama şimdi bizim mesela şu anda sizin çocuğunuzla ilgili olarak deformitemiz kunduracı göğsü değil. Ee, güvercin göğsü dediğimiz, çünkü güvercinlerin de göğsü normaldeki anatomik yapısı da biraz önde değil mi? Görünüm olarak öndeler.
Evet.
Bu tamamen doğuştan olan bir olay, sonradan olan bir olay değil.
Doğru.
Bunu ilk doğduğu anda da fark edebilirsiniz çok nadiren.
Edebilir miyiz?
Bazen mesela diyelim şey olabilir. E, hasta diyelim ki iki yaşına üç yaşına geldiği zaman anlayabilirsin. Ama göğüs kafesi sürekli böyle büyüyor ya yirmi yaşına kadar.
Şimdi
O süreçte herhangi bir anda görebilirsiniz.
sözünüzü geçtim. Ergenlik başlayınca ve hızlı büyüme atakları geçirince fark ettik. Ondan önce fark etmedik.
Evet.
Şimdi yalan söyleyemem.
Evet.
Yani görmemiştim, anlamamıştım.
Şimdi mesela diyelim ki e, hastalarımızda genelde şu şekilde oluyor. En hızlı büyüme sürecinde o zaman daha ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Aile farkına varıyor. Hatta panik de oluyor. Hatta kendi suçluluk duygusu oluyor. Ve çocuk olayı bilmediği için şey hissedebiliyor. Acaba bu benimle ilgili bir problem mi, bir sıkıntı mı falan diye düşünebiliyor.
Evet.
Ama tamamen genelde çok büyük oranda kozmetik bir sorun. Bu, bu deformitenin tedavisinde öncelikle cerrahi dışı işlemleri yapıyoruz. Daha sonra mesela eğer bunlardan fayda görmezse cerrahi yapıyoruz. Şimdi buradaki deformitemize baktığımız zaman şu bölgede bir hafif bir çıkıklık var. Tamam mı? Yandan da görüyoruz. Bazı hastalarımızda özellikle mesela arcus costarum dediğimiz kaburgasında da çıkık kaburga dediğimiz bir olay oluyor. Şimdi bizim temel mantığımız şu. Göğsünün bu kısmını biraz korse kullanarak başını dik tutabilirsin canım. Korse tutarak şöyle bir baskı yapıyoruz. Ve bu baskı sonrasında bu deformite içeri doğru çöküyor. Tamam mı? Ve normal halini alıyor.
İnşallah.
Mesela diyelim ki şu deformiteye baktığım zaman simetrik olması, öne çıkması, ondan sonra e, benim düşüncem e, bir üç ay içerisinde bu deformiteyi tamamen düzelteceğiz bu korse tedavisiyle.
İnşallah hocam.
He.